Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde. Günlerdir arkadaşlar, şu son düşüşten beridir hala direncin altında hareketler ediyoruz. Gördüğünüz gibi 4 saatlik kapanışlar sürekli altında geliyor. Yani tehlike devam ediyor bana göre. Burada bir ayı bayrağı görünümlü bir formasyon görüyoruz arkadaşlar. Ve dün de söyledim, bunun hedefi 21.000 dolar. Bakalım oralar gelecek mi? Tehlike geçti diyebilmemiz içinse buradaki turuncu yükselen çizginin üzerine atacağız arkadaşlar. Daha sonra da buradaki sarı çizgi var. Yani nereyi kırmamız gerekiyor ilk etapta? 22.750. Önce üzerinde 4 saat kapatacağız. Bu olmadıkça arkadaşlar zaten negatif tablo devam ediyor. Sen alım yapmak istiyorsan stoplu bir şekilde denersin. Az sonra oraya geleceğim. Neyi baz alırsın vesaire, oraya geleceğim. Ama ben hala nakitte beklemeye devam ediyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yükselen trend hattımızı kırdık biliyorsunuz. Kimileri diyor ki işte burada bir başka yükselen trend hattı var. Orayı takip etmeliyiz. Yani şöyle çizeyim ben onu size. Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da bir yükselen trend var. Ama benim için önemli olan buradaki yeşil trend çizgisi. Tamam, turuncu da önemlidir ama önemli olan yeşilin kırılması. Çünkü yeşil ana trendimiz, bu turuncuysa ara trendimiz. Hani bayağıdır da tutunduğu desteğin üstünde, sen şansını denemek istiyorsan 22.000'e stop koyar denersin. Yani ne kadar zarar göze alırsın buradan bir göstereyim hemen. %1.64 zararı göze alarak buradan dilersen pozisyona girersin. Ve verdiğim dirençlere doğru hamle beklersin. Veya destek kırılmadıkça tutarsın. Belki yeni bir yükseliş dalgası başlar. Ama hani ben ne yapacağım? Ben bekleyeceğim. Çünkü bu günlük grafiktir arkadaşlar. Günlükte alçalan tepelerde devam ediyor bir bakıma. Yani benim için önemli olan bu trendin kırılması ve alçalan dip şeklinde ilerlemesi. Yani ben temkinli gideceğim. Acele etmeyeceğim arkadaşlar. Ama illa ben alacağım. Ben yerimde duramıyorum. Acelem var benim. Ben günü kurtarmak <laughs> istiyorum diyorsan da dediğim şekilde girersin pozisyona, %1.64 zararı göze alırsın. O kararı size bırakıyorum. Devam edelim arkadaşlar. Golden Ratio Fibonacci. Biliyorsunuz önemli bir indikatördür. Yıllardır değiniriz arkadaşlar. Bu günlük grafik. Şimdi biz nereden geri çekildik? Oraya bakalım. Gördüğünüz gibi turuncu çizgiden geri çekilmeye başladık biz. Şimdi bu turuncu çizgi bayağı bir önemli çizgidir. Niye? Netice olarak biz ayı piyasasındayız. 69 binlerden beridir düşüyoruz. Değil mi? Şimdi güzel bir yükseliş yakaladık. Şimdi bu yükseliş ara yükseliş mi yoksa boğa yükselişi mi?
Ben hep dedim arkadaşlar, ben büyük boğanın geldiğini düşünmüyorum. Bu bana göre bir ara yükselişti. Yani düşüşün bir düzeltmesini yaptı. Ve şu an önemli dirençlere de geldi. Kıramadı. Şimdi elimizde ne var? İki tane ayı piyasası daha var. Birincisi 2018'de ki ayı piyasası. Daha sonra arkadaşlar dip yapıyoruz, yükseliyoruz ve turuncu çizgiye kadar geliyoruz. Bak şöyle göstereyim. Turuncu çizgiyi ilk etapta kıramıyoruz. Sert bir geri çekilme. Ardından bir daha deniyor, kırıyor ve 5000 dolarlardan 14.000 dolarlara kadar yükseliş devam ediyor. Gördünüz mü? Yani burada momentumunu yakalıyor. Yükselişi devam ettiriyor. Ama bunun teyidini de ne zaman veriyor? Turuncu çizginin üzerine atınca veriyor arkadaşlar. Şu an öyle bir veri var mı elimizde? Yok. Turuncu çizgiden geri döndüğünü görüyoruz. Başka ne var elimizde? Bir diğer ayı piyasası var. O da 2013'te başlayan, gördüğünüz gibi 1200 dolarlardan işte 1160 dolarlara kadar geri çekilme oluyor. 10 kat düşüyor BTC. Daha sonra arkadaşlar dip yapıyor. Gördünüz mü? Long yazısı geliyor vesaire. Aynısını burada da yapıyor. Ve burada da yapıyor. Ve long sinyalinden sonra turuncuya gidiyor. Burada da gidiyor arkadaşlar. Geçmişte de gidiyor. Şimdi hangisi gibi yapacak? 2013 ayı piyasası gibi mi? Yoksa 2018 ayı piyasası gibi mi? 2018'de turuncuyu ilk etapta kıramıyor, geri çekiliyor. Bir dahaki denemesinde kırıyor. Yükseliş son hız devam ediyor. Ama 2013'te de gördüğünüz gibi dip yapıyor, long sinyalini veriyor. Ondan sonra turuncuya kadar gidiyor arkadaşlar. Turuncuyu kıramıyor ve çok sert geri çekilme geliyor. Ve yeni bir dip daha yapıyor. Son dibin altına da iğne atıyor. Ondan sonra boğa rallisine başlıyor. Gördünüz mü? Yani şu an elimizdeki veriye göre iki tane senaryo var. Ya turuncuyu bir daha deneyecek, üzerine atıp ralliye devam edecek. Ya da arkadaşlar buradan sert bir geri çekilme. Belki de yeni dip yapacak. Şimdi biz bunu nasıl anlayacağız? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu turuncu çizginin üzerine atmasından sonra asıl yükseliş başlıyor. Yani bu turuncunun üzerine atmadıkça arkadaşlar o büyük ralliyi beklemeyeceğiz. O cepte. Ve ne bekleyeceğiz arkadaşlar? Sert bir geri çekilme. Ve aynı anda neler oldu arkadaşlar? Şimdi video süresini çok uzatmak istemiyorum. Mesela şu bölgedeyken turuncudan sert geri çekildik. Öyle değil mi? Bu turuncudan sert geri çekildiğimizde 6 günlük grafikte tarihinin ilk dead cross'u gerçekleşmişti. Tamam mı? İlk defa bu yaşanmıştı ve sert bir geri çekilme yaşadık. Ve biz de arkadaşlar tarihten beri ilk defa bu sefer haftalık grafikte dead cross yapıyoruz. Yani bu haftalık grafiktir gördüğünüz gibi.
Yani bugüne kadar bütün ayı piyasalarında beyaza kadar düşüyor. Bak önce kırmızı kırılıyor. Sonra beyaza düşüyor. Beyaz da dip yapıp boğa sezonuna gidiyor. Gördünüz mü? Bunu 2013 düşüşünden sonra yaptı. Daha sonra 2018 ayı piyasasına gidince de önce kırmızıyı kırıyor. Kırmızının kırılımından sonra beyaza düşüşü teyit ediyorsun. Beyaza düşüyor, tutunuyor. Ondan sonra yeniden boğa sezonuna giriyor. Ve biz ilk defa arkadaşlar, yani tarihi grafiğe bakınca aylar öncesinden Haziran ayında bu ortalamaların altına kırdık. Ve o günden beridir sürekli altında hareketler ediyoruz. Gördünüz mü? Tablo burada. Ve ilk defa da bir dead cross oluşumu var. Yani ilk defa bu iki ortalama birbirini aşağı kesti. Ve geçmişte de ilk defa 6 günlük kestiğinde o deminki bahsettiğim turuncu çizgiyi kıramayıp yeni bir düşüş yapıyor arkadaşlar. Acaba aynı şey bir daha olur mu? Bu sefer de 7 günlükte kesişim var. Şimdi bu sinyal uzun vadeli sinyaldir. Yorumlara yazmış biri birbirine çok yapışık, tekrar Golden Cross olabilir diye. Ya geçen hafta ya 2 hafta önce ben anlattım o durumu arkadaşlar. Minimum yeniden Golden Cross'a dönmesi için 22 tane mum kapatması gerekiyor ve ortalamaların üstünde kapatması gerekiyor. Ondan sonra alttaki ortalama yukarı eğim veriyor. Üstteki de aşağı gibisinden düşünebilirsiniz. Ve o şartlar altında bile 22 haftayı buluyor arkadaşlar yeniden Golden Cross'a gitmesi. Her halükarda büyük bir rally beklemek için bütün şartların oluşması lazım arkadaşlar. Şartlardan biri de Golden Cross. Yani buradaki negatif kesişme tekrar pozitife dönmesi lazım. O olmadıkça zaten büyük bir rally beklenmez arkadaşlar. Çünkü geçen boğadan önceki anlatımlarımızda daha boğa gelmeden arkadaşlar boğanın sinyalini verdiydim. Niye? Dedim ki arkadaşlar hareketli ortalamaların belirli sıralaması oluyor. Boğa sezonunda bu sıralamaya göre hareket ediyor. Eski izleyenler bilir. Şimdi de o sıralama bozulmuş durumda zaten. Yani buradaki sıralama tersine dönmüş. Büyük rally beklemek için bu kırmızı beyazın üzerinde olması lazım arkadaşlar. Şu anda da kırmızı beyazın altında. Minimum minimum diyorum. BTC pump yapar. Ortalamaların üzerine atar. Öyle bir şart oluşursa 22 hafta sonra minimum yeniden Golden Cross oluşuyor. Yani her halükarda 22 hafta boyunca ben boğa geldi diyemem size. Ya bunu dikkate almak lazım arkadaşlar. Diğer taraftan da gördüğünüz gibi EMA Ribbon'da da Şöyle bir görüntü var elimizde. Yani ribbonları kırdık biliyorsunuz biz burada. Daha sonra hepsini test ettik ilk defa. Şimdi de geri çekilme yaşıyoruz. Bana göre arkadaşlar yani şuradaki turuncu yükselen trend hattını da kırarsa, videonun başında verdiğim stop seviyesi var ya, yani orayı da kırarsa bence düşüş devam eder arkadaşlar. İlk durağımızda 21.000 dolar olabilir. Benim görüşüm bu yönde. Destek kırılmadıkça da bir tepki yükselişi yaşayabiliriz. Ondan sonra geri çekilme. Yani oradaki tepki yükselişi, aha düşüş bitti uçuyoruz değil. Öyle bir durumda ne yapacağız? Yeni bir düşen trend hattı çizeceğiz. Şöyle bu trend kırılımını bekleyeceğiz. Hani bu kırılmadıkça da bir tepki yükselişinden bahsedeceğiz. Ama şöyle bakınca da hala ve hala biz ilk direnci bile kıramadık. Günlerdir arkadaşlar böyle gidiyoruz yani. Dikkatli olmak lazım. Acele etmeyin. Haftalık kapanışa gelelim bir de. Haftalık kapanışa bakınca arkadaşlar alçalan dip yapmadık henüz. Gördünüz mü? Ne diyorduk? 21.700 altında haftayı kapatırsak alçalan dip yaparız. Eğer biz haftalıkta alçalan dip şeklinde kapatırsak o zaman arkadaşlar büyük düşüşün teyidini almış oluruz zaten. Şimdilik tehlikeli duruyor. Peki indikatörler ne yapmış? Bakın arkadaşlar. BTC yükselen tepe yaparken RSI alçalan tepe yapmış. Gördünüz mü? Yani negatif uyumsuzluk oluştu haftalık grafikte. Veyahut ikili tepe olarak da değerlendirebilirsin. Biliyorsunuz ikili tepeler genelde dönüşe işarettir. Yani burada ikili tepe görüyoruz ve alçalan tepe aslında hafiften bir alçalan tepe var. BTC'de de yükselen tepe var. Tam da Golden Cross'un oluştuğu yere kadar iğnesini atıp ve satış yiyip ondan sonra yapıyor arkadaşlar. Ki zaten biz bu kesişim yerine bir tepki yükselişi bekliyorduk. Değil mi? Aylardır anlatıyorduk bunu zaten. Ve şu anda da gerçekleşti. Şimdi buraya gelince duygusal hareket etmemek lazım. Yani stratejiye göre ilerlemek gerekiyor. Elimizde büyük bir uyumsuzluğumuz var. Diğer taraftan stokastik RSI'ye bakalım arkadaşlar. Orada da bir sat sinyali gelmiş durumda. Hala siyah alanın içindeyiz. Mavi alan altında haftalık kapanış geldiğinde o zaman düşüşler derinleşir diye düşünüyorum. Ama şimdilik sat şeklinde duruyor. MACD'ye bakalım arkadaşlar. MACD'ye bakınca da gördüğünüz gibi sıfır seviyesi var. Yani bu yeşillerle kırmızının kesişim yeri diyelim sana, sıfır seviyesi bu. Biz oraya kadar yükseldik bu ortalamalara bakınca. Burada da çok önemli dirence geldik arkadaşlar. Yani zaman zaman ne olur? Aynı şuradaki gibi bakın düşüş var, düşüş var. Sıfır seviyesine geliyor bu iki ortalama. Ondan sonra büyük bir tepki yükselişine gidiyor. Burada da düşüyor düşüyor bir tepki yükselişi gördüğünüz gibi sıfır seviyesine geliyor. Belki bir daha bir geri çekilme. Yani şuradaki tablonun tam tersini belki görebiliriz. Yani haftalıkta olumsuz duruyor bana göre.
Bütün zaman dilimlerinde olumlu, olumsuz pardon. Sadece buradaki yükselen trendin üzerinde olmamız olumlu. Ve sen bunu değerlendirmek istiyorsan dediğim gibi 22.000'in altına zarar kes girersin, öyle şansını denersin. Durumlar bu arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.